İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle TYP ve İUP puantajının kullanımına yönelik hazırlanmış olan bir programın tanıtımını yapacağım. Programın baştan sona tasarımı bana ait. Sizlerin kullanımına sunacağım bugün. Öncesinde de bir tanıtım videosu çekme ihtiyacı hissettim. Programımızın 4 sayfası var. Ardında da iki tane de neyi var? İki tane de arka planda çalışan, aslında benim programın bel kemiği olan iki tane sayfam var. Bunlara mümkün olduğu kadar dokunmayın. Göster diyelim ve formül kısmım var. Personel seçimi kısmı var. Bunları tekrardan gizleyelim ve programın tanıtımına geçelim. Programımızın ana sayfasında neler yer alıyor? Personelimizin seçimini yapabileceğimiz, İUP ve TYP personel arasında seçim yapabileceğimiz bir seçenek listesi var. İsimleri tek tek seçebildiğimiz bir seçim yeri var. Bunları nereden buluyoruz? Ekle deyip daha sonrasında birleşik giriş kutusu bunlar. Diğerleri ne? Şuradaki liste kutusu da buralar. Yani buradan liste kutusunu kullandım. Bunu da neyi kullanmış oldum? Birleşik giriş kutusunu kullanmış oldum. Buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra biz bunu 2025 yılının Ocak ayı için yapalım. İUP personelimiz olsun. İlk 3 kişiyi seçmiş olalım. Personel listemiz de zaten burada. Personel listemizin çalışma günlerini belirtiyoruz burada. TYP personeli her gün çalışıyor. Cumartesi hariç. İUP programımız, İUP kapsamında çalışan personelimiz de haftanın 3 günü çalışıyorlar. Bundan dolayı da 3 gününü açmamız yeterli oluyor. Ana sayfa kısmını hallettikten sonra sabit bilgiler kısmı var. Tatiller için şurada çizelgemiz var. Bu çizelgede tatil olduğu zaman ya da işte hafta sonu olduğu zaman ne yapsın? Otomatik olarak kapatması için sabit bilgiler kısmında bir hücremiz var. Buraya tıklayıp tatil sabitimizi yazıyoruz. Daha sonrasında okulumuzun adını yazıyoruz. Okulumuzun adını Cumhuriyet İlkokulu olsun. Okul müdürümüz de Emir Uçkaç olsun. Okul müdürü olsun. Bu bilgileri de girdikten sonra ne yapabiliriz? Diğer sayfaya geçebiliriz. Öncesinde şunu da hatırlatayım. Tarihleri elle yazmak daha mantıklı. Hem TYP hem İUP programı olduğu için programlar farklı farklı olabilir. Burada Haziran yerine ne yapalım? Bunu da 3 tane nokta bırakıp Enter'a basalım. Çizelgemizin şurasında yer alacak olan bilgiler. Şimdi TYP ve İUP arasında geçiş yaptığımız zaman, İUP dediğimiz zaman şuradaki başlık değişiyor ve şuradaki İUP nedeni değişiyor. İUP'a tıkladığımız zaman burada ne yapıyor? İUP kursiyerleri şey değişiyor, ismi değişiyor. Hatta şuradan bir düzeltme yapalım. Şu anda fark ettim. TYP yapınca TYP kursiyerleri, şurası olunca ne yapıyor? İUP kursiyerleri oluyor. Şuraya formül O4 formülümüzü de burada ne yapmış olalım? Gösterelim. Formülümüz.
Şurayı alıyor. Tekrar çizelgemize gelelim. İUP nedeni yazan hücreye geldiğimiz zaman eşittir diyelim. Formül kısmına gelelim. Şuraya tıklayalım. Ve işareti bir boşluk nedeni deyip parantezimizi, tırnağımızı kapatalım. Enter'a basalım. İUP seçtiğimiz zaman İUP nedeni, TYP'yi seçtiğimiz zaman TYP nedeni olsun. Aynı şekilde bunu ne yapalım? Formülümüz neydi? Şu formülü kopyalayalım. İUP no diyor ya. Buraya İUP no değil de nedeni kısmına no diyelim. Aynı şekilde İUP başlama tarihi diyor. Burayı aynı şekilde formülü kopyalayıp buraya nedeni kısmına ne yapalım? Başlama tarihi diyelim. Burada ne yaptı yine? Burası da İUP yazıyor. Buraya da bitiş tarihi yazalım. Nedeni yerine ne yaptık? Bitiş tarihi yazdık. Enter'a bastık. Burada İUP seçtiğim zaman İUP nedeni, İUP bitiş tarihi, İUP no, İUP başlama tarihi. TYP'yi seçtiğim zaman da ne yapmış oldu? TYP no, TYP başlama, TYP bitiş no yazmış oldu. Buradaki sayfayı korumaya alalım. Şifrem her zaman için 1 2 3 4 5 yapmış olduğum programlarda genelde 1 2 3 4 5'i kullanıyorum. Buradaki personel listesinin formülü de gizledikten sonra sayfamızı koruma altına, çalışma kitabımızı koruma altına alalım. Programımızın güvenliği açısından bunu da yine aynı şekilde şifresi 1 2 3 4 5. Şimdi gelelim, sabit bilgilerimizi hallettik. Çizelgemizi kontrol ettik. Çizelgemizde sabit bilgilerden biri eksik olsun. Emir Uçkaç'ı yazmayı unutmuş olalım. Ne yapacak? Sabit bilgilerden yetkili ismi gir diye bana bir uyarı gelecek. Tekrar buraya ne yazalım? Emir Uçkaç yazalım ve buradaki işimizi bitirelim. Çizelgeye geçtikten sonra yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Dediğim gibi ayarlamaları buradan da yapabiliyoruz. Ana sayfadan da yapabiliyoruz. Şimdi personel listemize gelelim. Personel listemizden bir de hafta sonu çalışılması gereken insanlar olsun. Ne yapalım? TYP kapsamında çalışanlar cumartesi günü de çalışmış olsun. Bunlar da ne yapalım? Yarısını cumartesi günü çalıştıralım. Hatta birini çalıştıralım. İkisi de çalışmasın. Hayır diyelim. 1 Ocak 2025 çarşamba tatil olduğu için bunların da tamamını ne yapacağız? Tatil yapacağız. Buradaki değeri kopyaladıktan sonra aşağıya doğru çekmek suretiyle ne yapabilirim? Diğer hücrelere de uygulayabilirim. Değerleri yapıştır dedikten sonra ve kaydedelim. Kaydettikten sonra ne olacak? Şuradaki hayırlarda koşullu biçimlendirmeden dolayı renk değiştirecek. Evetlerimiz her zaman için yeşil olacak. Diğer türlü 1 Ocak tatil olduğu için hayır dedik. Bunlar çalışmayacak dedik. Arada rapor alan personelimiz olursa 10 Ocak Cuma günü rapor alan bir personelimiz olsun.
O almış olsun. 10 Ocak Cuma'yı tatil ettik. Hayır dedik. Buraya da gelmediği günü hayır yazıyoruz. Burada belirtmemize gerek var mı? İstersek buraya yazı yazmadan direkt buraya raporlu ise raporlu, işte hasta ise hasta, izinli ise izinli de yazabiliriz. Bu bilgilere ihtiyaç duymuyorsak buraya direkt ne yapabiliriz? Hayır diyebiliriz. Hayır dediğimiz zaman da zaten otomatik olarak orayı kapatacak. Çizelgemize gelelim. Buradan da ne yapalım? İUP'u seçelim. İUP'ta da 1, 2 ve 3 otomatik olarak geldi. 1 Ocak herkes için kapalı gördüğünüz gibi. Personelimiz ne var? 8'den 12'ye kadar kapatılmış. Neden? 8, 9, 8 çarşamba, 9 perşembe, 10 cuma, cumartesi pazarda neden dolayı? Cumartesi ve pazar çalışmayacak dediğim için bir numaralı personel cumartesi de çalıştıralım, pazar günü de çalıştıralım. Çizelgemize bakalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 11, 12'yi açtı. Hatta burada raporunu da silelim. Ne yapmış oldu? Çizelgemin tamamında cumartesi ve pazar günleri, yanlış mı oldu? Personel listemize bakalım. Evet, cumartesi ve pazar günleri de çalışma, cumartesi günü ne zaman geliyor? 8-9'u niye kapatıldı? 8 çarşamba, perşembe. Ha, kapatma sebebi şurası. Bunu da evet diyelim. Tüm günlerin çalıştığı bir personelimiz olsun. Hiç dinlenmeden çalışan bir personelimiz. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Tüm ay boyunca imza sütunları açık oldu. Bunları ne yapalım? Cumartesini kapatalım. Pazar günü açık olsun. Çizelgemize geliyoruz. Yine ne yapmış oldu? Haftanın bir günü kapalı olmuş oldu. Tamamını kapatmak istersek, yani hiç çalışmasını istiyorsak, sadece bir gün çalışsın istiyorsak, pazar günü çalışması gereken bir personelse bu. Ne yapalım? Bakalım çizelgemize sadece bir günü açık bırakıyor. Diğer günlerin tamamını ne yapıyor? Kapatmış oluyor. Burası böyle. Bir de çizelgemize gelelim. TYP'yi seçtik diyelim. TYP'yi seçtikten sonra 21'inden itibaren geliyor. İUP seçtiğimiz zaman personel listemiz 1'den 20'ye kadar olan kısımdı. Bunu da süzüyor kendi arasında programımız. TYP'yi seçtikten sonra birinci personelimiz 21 numaralı personel, ikinci personelimiz 22. Diyelim ki burada da 40 numaralı personelimizi seçtik. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Buradaki seçime göre personel hem adı soyadını hem de TC kimlik numarasını buraya getiriyor ve listemi hazırlamış oluyor. Şöyle bir ön izleme yapmak istediğim zaman programım benim yazdıracağım bir ön izlemede getiriyor bana. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Puantajım hazırlanmış ve benim seçeneklerime göre de personelin Günlük çalışma takvimine göre de imza sütunları açılmış. 40 numaralı personelimize bakalım. 40 numaralı personelimiz nerede? Bu 40 numaralı personelimiz cumartesi günü çalıştığı için sadece bir günü kapalı. Pazar günleri kapalı. 22 numaralı personelimiz cumartesi ve pazar günleri çalışmıyor. 21 numaralı personelimiz de aynı şekilde ne yapıyor? Cumartesi günü çalışıyor, pazar günü çalışmıyor. Bunu da ne yapalım? Cumartesi pazar çalışsın, cuma günleri çalışmasın diyelim. Hangi personelimiz bu? 21 numaralı personelimiz. 21 numaralı personelimiz nerede? İlk sütunumuzda. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Sadece bir gününü kapatıyor. O da kapatmış olduğumuz günü nereden seçiyorduk? Buradan seçiyorduk. Cuma gününü kapatıyoruz. Diğer günlerini de açmış oluyoruz. Şimdi programımız basit bir şekilde böyle. Diyelim ki isim listesine isimler eklediniz. Daha sonra buradaki A'dan Z'ye simgesine tıkladığınız zaman programımız buradaki isimleri A'dan Z'ye sıralayacaktır. İsterseniz buraya A01 de yapabilirsiniz. 01 yapmanızın sebebi ne olacak? Şimdi 01 değil de 1 yaptığım zaman program farklı bir şekilde ne yapıyor? Listeleme yapıyor. Niye yaptığını şu an çözemedim ama bunun çözümü olarak da başına bir 0 koymak gerekiyor. Evet, tekrardan A'dan Z'ye sıralama yaptığım zaman gördüğünüz gibi ne yaptı? Listemi tekrardan 1'den 20'ye kadar sıraladı. Buradaki sıralama yaptığım zaman şuradaki bilgiler de otomatik olarak sıralamış oluyor. Evet, basit bir şekilde kullanımı olan bu programımı kullanabilirsiniz. Yalnız sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.